Partiyi çökertmek. Cadılar Bayramı benim için hep yılın en güzel zamanı olmuştur. Maskeyle dolaşmamın toplum tarafından olumlu karşılandığı o harika gün. Toplum içinde maskeler oldukça eşsiz bir yere sahip. Bir maske herhangi birini başka bir şeye çevirebilir. Bir aktörü karaktere dönüştürebilir. Bir kahramanın gizli kimliğini saklayabilir ve hatta canavarların insanlar arasında gezmesini sağlayabilir. Maske çıkarılana kadar ardında neyin olduğunu asla bilemezsiniz. Ama bu Cadılar Bayramı'nın en iyi kısmı, hiç kimse kimsenin maskesini çıkarmayacak. Etrafta maskemi çıkarıp altındaki gerçeği ortaya koyacak konuşan köpekli genç çeteleri yok. Hayır, bu gerçeklik ve Cadılar Bayramı'nda herkesin gözü önünde mükemmel bir şekilde saklanabiliyorum. Tabii ki maske takmanın benim için özel bir anlamı var. Ben bir aktör değilim. Kahraman ya da canavar da değilim. En azından hayali anlamda. Hayır, ben maskeyi basit olarak giriş için kullanıyorum. Yüzümü kapadığı sürece herhangi bir maske yeterli. Her sene farklı bir tane kullanmayı başarıyorum. Yapmam gereken tek şey gürültülü müziğin tıngırtısını duyana kadar kenar mahallelerden yürüyüp çeşitli dekorasyonun yanından geçmek ve şaka ya da şekerci gruplardan kaçınmak. Denizdeki deniz kızına çekilen denizci gibi müziğe çekiliyorum. İçimden sızan partiye doğru. Evet, Cadılar Bayramı işte bu yüzden harika. Cadılar Bayramı partilerinde kapıda kimse soru sormuyor gibi. Yapmam gereken kapıyı tıklayıp açıldığında el sallamam. Maske insanların parti için orada olduğumu düşünmesini sağlıyor. <laughs> Şaka gibi. Bazen insanlar da ön kapılarını sonuna kadar açık bırakıyor. Cadılar Bayramı'nda hiç kimse maskeyle ortalarından geçen adama ikinci kez bakmıyor. Benim hobimi eğlenceli yapan da bu. Yiyeceklerine yaklaşırken tamamen ilgisizler. Kendi özel karışımımı meyveli kokteyllerine boşaltırken çene çalıp dedikodu etmeye devam ediyorlar. Ben küçük, keskin iğnelerimi çikolatalarına ve tatlılarına saplarken onlar dans edip oynamaya devam ediyor. Ancak arkadaşlarından biri zehrimle boğulunca veya kanlı iğneler tükürünce paniğe kapılmaya başlıyorlar. Her sene aynı. Partiden ayrılıyorum ve arkamda yükselen kaosu duyuyorum. Durdurulamaz bir sırıtma maskemin altında şekilleniyor. Dehşet çığlıkları, böylesine hoş bir bayram için, böylesine hoş bir ses.